Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalımdan herkese selamlar, sevgiler hanımlar. Bugün sizler için yine çok güzel, sıralı, harika bir modelim olacak. Çok çok kolay bir model ama çok da gösterişli bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Mürdüm rengi bir yazma üzerine görmüş olduğunuz iki rengi kullanarak yapacağım bugünkü modelimi. Modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımın bildiriminden anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. E, dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, yazmamın alt kısmını hemen oluşturacağım. Zürafamı kendi rengiyle gitmiştim ama e, bir üst kısmı yapacağım rengi biraz daha farklı kullanacağım model için. E, aynı rengi kullanmak istemedim. E, biraz boğar diye düşündüm. O yüzden e, farklı tonlar kullanacağım. Şimdi öncelikle şöyle üç tane zürafa ilerletiyorum. Ve modelimin alt kısmına bu şekilde başlıyorum. Bakın renk tonu farkı var. Bunu bilerek bu şekilde yaptım. Daha güzel göstereceğini düşündüm. Şimdi üç tane zürafamı tamamladım. Dördüncü zürafamı yapıyorum. Ve buradan tekrar geri dönüyorum. Çok kolay bir model hanımlar. Gerçekten yeni öğrenenler için de çok güzel bir model olacak. Hemen bu yapmış olduğum zürafanın içerisine dört tane pırpır yapacağım. Şöyle şu boyut yeterlidir. üç ve son pırpırımı yapıyorum. Bakın düğümümü atarken şöyle sıkıca tutup düğümümü o şekilde attım. Gördüğünüz gibi pırpırlarımda da dönme olmuyor. Çift düğüm atıyorum ve düğüm atarken de dibinden tutuyorum hanımlar. Şimdi zürafama yine ipimi bağladım. Ve bu inmiş, yani buradan indiğim zürafayı da sayarak dört zürafa ilerleteceğim boş olarak.
Evet. Şimdi beşinci zürafamı yapıyorum ve tekrar geri dönüyorum. İçerisinden dört tane pırpır yapacağım. Üçüncü pırpırım. Evet, dördüncü pırpırımı da yine tamamladım. Ve devam edelim. Hanımlar, bu arada bugün e, uzun bir aradan sonra ip aldım. Şu bildiğimiz klasik bu iplerden ve beş lira olmuş. Bu kadar pahalı olduğundan haberim yoktu inanın. Gerçekten çok şaşırdım. Ben uzun bir süre önce, iki üç sene kadar önce diyebilirim, İplerimi toplu olarak internetten almıştım ve bir liraya almıştım altın başak iplerimi. Şimdi beş lirayı duyunca biraz şaşırdım doğrusu. Hemen döndüm yine. Modelimin alt kısmı bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bakın şöyle. Çok kolay. Şimdi bir tane daha yapalım. Bu şekilde. E, yaptığınız siparişlerinizi de artık e, fiyatlarınızı güncel fiyatlara göre yaparsanız daha iyi olur. Emeklerinizi bu şekilde heba etmeyin. Fiyatınızı ona göre belirleyin hanımlar. Gerçekten her şey çok pahalı olmuş durumda. Evet, burayı da tamamladım. Şimdi birkaç tane daha ilerleteceğim. Zaten iki renk kullanacağım için krem rengimi de bir sonraki aşamada göstereceğim hanımlar. Biraz ilerletip tekrar geleceğim. Biraz daha ilerlettim hanımlar. Şöyle altı tane yer yaptım. Yani pırpırlarımı altı tane olacak şekilde yerlerini yaptım. Şimdi diğer rengimi kullanacağım. Hemen şuradaki ikinci pırpırımın, zürafamın içerisine öncelikle ipimizi sabitleyelim. Şöyle yakından ve net olarak da göstereyim. Buradan birinci pırpırıma geçiş yapıyorum.
Bakın bu şekilde geçiş yaptım. Hemen yan pırpırımın içerisine bir zürafa oluşturuyorum. Çok geniş olmayacak şekilde. Diğer tarafa geçiyorum. İkinci zürafamı oluşturacağım. Fakat biraz şöyle bir tık büyük yapıyorum. Bakın çok hafif. Buradan tekrar geri döneceğim. Şöyle sola doğru yine düğümümü attım. Bakın bu şekilde geri döndüm. Şimdi bunun içerisine beş tane pırpırım olacak. Ama basamak basamak yapacağım. Hemen gösteriyorum. Birinci pırpırım. İkinci pırpırım bir tık daha uzun. Üçüncü yapacağım pırpır yine bir tık daha uzun olacak. Bakın şöyle. Şimdi küçültmeye geçeceğim. Ee, basamak olarak aşağıya doğru küçülterek iki pırpır daha yapacağım yan kısmına. Evet. Bakın şöyle tamamladım. Şimdi hemen yan tarafa geçiyorum. Pırpırımın içerisine şöyle bir zürafa oluşturdum. Ve bir, iki, üçüncü zürafamın içerisine ipimi sabitliyorum. Aşağıya inerken çok ipimi gerdirmiyorum. Şöyle normal olacak şekilde normal indirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi devam edelim. Hemen yine diğer pırpıra geçiyorum. Şöyle burayı da aynı şekilde yapacağız. Bir zürafa yaptım yine. İkinci zürafamı içerisine pırpır yapacağım için bir tık uzun bırakıyorum. Buradan tekrar geri dönüyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi e, deminki dediğim gibi şöyle bir pırpır yaptım. Üçüncüye kadar yükselterek çıkıyorum. Şimdi küçülterek iki pırpır daha yapacağım.
Evet, burayı da tamamladım ve yan tarafa geçiyorum hemen. Şöyle bakın. Üçüncü zürafamın içerisine de yine ipimi sabitliyorum. Gördüğünüz gibi hanımlar, gerçekten çok kolay bir model ve oldukça da gösterişli. Şöyle bakın, çok kibar duruyor bence. Ben bu tarz modelleri daha çok tercih ederim. Büyük çiçekli modellere nazaran daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben buraları tamamlayacağım. Şu sonuna kadar geleceğim. En sonunda modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Videomuzun da sonuna geldik. Bakın şöyle sıralı, çok hoş, çok güzel bir model oldu. Yeni öğrenenler de rahatlıkla yapabilirler bu modeli. Düz renk yazmalar için uygun bir model. Alt kısmını yazmanın kendi renginden, üst kısmında krem rengiyle geçebilirsiniz. Bu şekilde hanımlar, inşallah faydalı bir video olmuştur sizler için. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.